Evet canlarım, Elif'in burnuna koksun diye helva yapıyorum. Un helvası. Yarım margarin, bir çay bardağı sıvı yağ erittim. iki su bardağı un. Canlarım böyle bunu karıştıracağız. Şimdi altını orta derecede kısacağım. Heh. Orta derece ateşte karıştıracağım. Onu kavuracağım iyice. Kahverengine çalarkana, süt kahverengine. Biraz zahmetli oluyor bu ama yapacak bir şey yok. Ben burayı böyle karıştıra karıştıra karıştıracağım devamlı. Yağı yiyene kadar un. Dur dur.
Açtım.
Erkekler niye böyle ki acaba? Erkek milleti gibi usandım. Böyle devamlı karıştıracağız canlar. Kıvamına gelene kadar. Şarjı var mı telefonda bunun?
Hı hı. Var. yetmiş dört.
Bu iyice şimdi kalın un. Kendi kendine incelecek. Kızarmaya duracak. Karıştırdıkça orta ateşte. Biraz zor oluyor, zahmetli oluyor ama yemesi de güzel oluyor canlar. Döktüm hep. Bekle biraz. Böyle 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 devam edeceğiz canlarım.
Vlogtayız.
Biraz zor oluyor ama on beş yirmi dakika, yirmi dakikada oluyor herhalde. Olur.
Yarın suyu bir tatile çıkıyor Sotiş.
on beş gün tatili var. Da babası gelince ne?
Ödev istemiyorum ben diyor ya. İstemiyorum ben ödev diyor.
Babasını sormadın mı yine?
Neyi?
Babası izine gelince ne olacak?
Onu Osman Hoca'ya soracağım. Yarın soracağım.
Osman Hacı'da öyle anlayış var mı bakalım?
Var.
Barış o okullar açıldıktan sonra gelmeyecek mi zaten?
on beş tatili bitecek, Barış gelecek işte.
Tamam işte. Bir gün gideriz okula. Ben izin kağıtlarını hallederim. Sonra izne çıkarız. Yine bir tatile çıkarız.
Ya çocuk derslerinden geri kalıyor işte.
İşte o da var.
Babasıyla vakit geçirmesi daha iyidir, boş ver. En önemlisi babasıyla vakit geçirmesi.
Yusuf ödev istemiyorum diyor. Başladı bu sefer Hamza da ödev istemiyorum ben diyor.
Bak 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 birbirlerinden görüyorlar.
Aha, ödev yapmam ben diyor. Bana ne diyor.
Ne yapacakmışlar evde on beş gün? Ciyak ciyak bağıracaklar herhalde. Öğlen yemeği yok yarın ha.
Biliyorum anne on bir buçukta on bir buçukta servislere binilecekmiş galiba.
Öyle mesaj gelmiş.
on bir buçukta bitiyor okul. on bir kırk yani on, on iki buçuk gibi evde oluruz. Çünkü dolaşıyor ya servis.
Kolum ağrıdı be. Karıştır bakalım.
Ta şey nereye gidiyoruz biliyor musun anne? Senin o eski çalıştığın okul vardı ya yukarıda.
Biliyorum biliyorum ha.
Oradan geliyoruz.
Nene Hatun'dan geleyim ha, tamam.
Hmm. Orada bir çocuk var. Onu bırakıyoruz. Ana sınıfına.
Bizim okuldan mıymış bu çocuk, sordun mu?
Mm-mm. Sormadım. Öf, o konuları açmak istemiyorum okula ya. Çok şey pis konular.
Dur dur. Ha. Ha. Eh, yoruldum biraz, Feride'yi de yaptırayım dedim canlar. Biraz un döküldü ocağımıza. Yapacak bir şey yok.
Orada bir şey olmaz bana. Ben temizleyeceğim zaten. Mutfağı daha temizlemedik.
Daha eskisi gibi kollarım dayanmıyor ki.
Az geri kaç. Ha, şöyle
Ocak battı, hep un oldu.
bassın, bir şey olmaz.
Canlar hamur incelmeye durdu un. Artık kızarmaya doğru aldı kendini. Ama yoğurdu kanter içinde kaldım. Kahverengine doğru dönmeye durdu. Sarı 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 sarı. Aş, elim yandı.
Dikkat et.
Vallahi parmaklarım daha kalmadı karıştıra karıştıra. Bu da hep karıştırma istiyor.
Bunu da yapayım. Az dinleneyim de namazımı kılacağım. Namazımı kılacağım. Allah'ıma dua edeceğim kızlar. Oy. Elif'imizin ruhuna değsin. Elif için yaptım. Yoksa yapacağım yoktu. Kokusu Elif'imizin burnuna gitsin. Canım kızım. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Gani gani rahmet eylesin. Ne diyeyim? Genç yaşta gitti. Hayatının baharını yaşayamadı. İki tane yetim bıraktı ardında. Kolay değil. Çok zor. Biz kilometrelerce uzaktayız. O kadar zor geliyor ki ablam ne yapsın? Yandı ablamın ciğerleri. Allah düşmanıma da evlat acısı vermesin. Evlatla imtihan çok zor. Çok zor. Benim de karnım şişiyor kızlar bu araları. Karnım def gibi. Ben de sağlam değilim ama işte. Diyet yapmam lazım. Ha, yaz geliyor, yürüyemem daha yollarda. Kilo aldırıyor yine. İnsülin direncim çok yüksek. İnsülin direncinden kilo alıyormuşum. Doktor öyle söyledi. Durup duruyorken ben bu kadar kilolu insan değildim. Durup duruyorken he, iki senedir böyle bir kilo alıp vermeler var. Ne olacak halimiz bilmiyorum. Dur dur açık. Kahverengini almaya başladı. Ama bayağı uzun sürüyor. Çok şükür kahverengini almaya başladı. Yarım margarin. Yine söyleyeyim. Bir çay bardağı sıvı yağ. İki bardak un. Ay kollarım dayandı. Azıcık şöyle.
Bu akşam Yusuf yine atak geçirdi. Yusuf'un çığırmaları beni tansiyonumu yükseltti zaten. Bağırmaları. Ne yapacak? Bu koca adam olunca da böyle atak mı geçirecek? Hamza'nın raporu kaçmış yüzde?
Bilmiyorum anne. Onlara söylemezler.
Aileleri gelmiyor.
Babası geliyor.
Her zaman geliyor mi adam?
Arada bir.
Bu da arada bir çalışıyordur.
Yani. Zaten Hamza'nın küçük kardeşi var.
Dur dur.
Annesi onunla ilgili. Açtım.
Evet canlarım. Süt kahverengine döndü hamurumuz. Şimdi bir miktar e, ekranda beyaz gözüküyor ama kahverengine döndü. Bir miktar ceviz dövdüm. Koydum bol cevizli yine olsun diye. Cevizle de biraz kavuralım. Ceviz, fındık, fıstık ne bulursanız koyabilirsiniz. Mesela ceviz vardı, fındık yoktu. Bu sene Karadeniz'de fındık olmadı. Dur.
Açtım.
Şerbeti için üç su bardağı süt,
İki su bardağı şeker.
iki su bardağı da şeker. İyice karıştırdık şekeri.
Erisin diye.
Eriyetene kadar karıştırdım canlar. Şimdi şeyim bitti. Kızardı artık. Oldu. Azıcık altını kısayım. Şimdi şey şerbetini ilave edeceğim. Yedire yedire. Ay kolum acıdı. Elimi kesti tencere. Kıvamı gelecek bu. Kal şey yapana kadar karıştıracağım. Koyulaşana kadar. Ocağı hadi gitti durdu.
Açtım.
Koyulaşana kadar böyle karıştıracağız. İyice koyu haline alacak. Beyaz un kahverengine kadar geldi.
Tencerede yapsam iyiydi canlarım da. Bu da tencere geniş şey olmuyor, döndüremiyorsun. Of. Adamdan bıktım ben ya, yeminle.
<laughs> Çekişiyorum babam onda.
Çekişirim ben. Sen aç.
Açtım.
Evet canlarım, böyle kıvamı geliyor. Koyulana kadar karıştıracağız. Yusuf'u da kuru yerde sel alıyor.
Yok, tuvaletteydi, tuvaletten çıktı.
Gitti mi bana oradan?
Yo.
La ilahe illallah. Evet. Evet canlar, sonradan da şekilleştirirken size göstereceğim. Tamam. Evet canlar, böyle kaşıkla şekillendiriyoruz. Biz böyle yapıyoruz un helvasını. Siz nasıl yaparsınız bilmiyorum. Bilmeyenler de buradan tarifimi alıp yapabilir. Bilmeyen de olabilir tabii. Yeni gelin olur, genç kız olur. Bilmeyebilir. Bilmemek ayıp değil canlarım. Öğrenmemek ayıp. Yani ben Feride'yi öğretemedim on senedir de.
Neyi öğretmedin Sutiş?
Helva yapmayı bilmezsin.
Uy.
Evet.
İlmik helvasını ben yaptım Ege geçen.
Ya onu kerebem de yapıyor irmik helvasını.
Vıy Sutiş'im vıy. Tamam, bir dahakinde un helvasını yapayım da görsen.
<laughs>
He he, gülme bak. <laughs> Bak kafası yapma. Tamam, bir dahakine ben yapacağım, göreceksin sen de.
İyi hadi bakalım. Yapıyorum.
İddialaştık seninle. Ay.
Evet canlar, yaptığım şekili göster.
Görüyorlar.
Böyle şekil yapacağım. İster kaseyle, küçük kaselerine de şekil yapabilirsiniz. Ben şöyle şöyle yapacağım.
Bizlere afiyet olsun canlarım. Size Allah'a emanet ediyorum. Bu gece Miraç Kandili hepimizin duaları kabul olur inşallah.
Amin.
Ben şimdi namazıma gideceğim. İnşallah namazımı kılacağım. Allah'ıma dua edeceğim. Sizi seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Vloglarımı izlemeden geç, izlemeden geçmeyin canlar. Beğeni yapın, yorum yapın güzel kardeşlerim. Bol bol. Allah razı olsun hepinizden. Ee, yeni görenler de abone olursa sevinirim. Samsunlu Maral ailesine abone olursanız sevinirim güzel kardeşlerim.
Hey Fatma yok basın.
Hadi görüşmek dileğiyle canlar. Hoşça kalın.